Arkadaşlar merhaba. Ota geldik ot toplamaya. İnşallah bulursak. Çok güzel bir manzarası var buranın böyle. Harika. Böyle bir altında. Bir gerçekten. Çekeceğiz inşallah. Sonbahar ağaçlar sonbahar geldi artık. Kar olmasına rağmen çok güzel hava yine de. Gerçekten. Günlük güneşlik süper. Şöyle şöyle bakalım ot var mı? Çok yok gibi buralarda. Bakacağız inşallah. Çok güzel buralar. Herkese saygı, sevgiler. Gayet güzel buralar arkadaşlar. Çok yemyeşil hala yerler sulandığı için. Ama tabi sonbahar haliyle aşağı yapraklarını döküyor artık. Şöyle çekelim manzaraları. Şöyle yürüyelim aşağı doğru.
Aslında ot çok da çimenleri biçtikleri için ot kalmamış fazla. Buluruz. Aralık ayının 8 olması lazım bugün. Ama maşallah havanın güzelliğine bak. Gece hafif bir yağmur yağdı ama çok güzel gerçekten. Ben bir yandan çekiyorum, bir yandan bakıyorum ot var mı diye ama söylediğim gibi çimenler biçtikleri için ot kalmamış. Ama illaki buluruz. Harika bir deniz havası var böyle gerçekten şu an. Acaba şurada varmış. İneyim aşağı yavaş yavaş. Öyle bir biçmişler ki ot diye bir şey bırakmamışlar. Ailecek hep beraber geldik. İleride ileride yürüyorlar. Şöyle merdivenler var burada. Merdiveni yukarı çıkalım.
Arkadaşlar buraya soracak olursanız burası Niğde merkez. Parkın ismini valla bilmiyorum. Yani ismini hiç görmedim. Ama çok güzel bir park. O tarafa gidelim, ot toplayacağız. İşte yok ha. Burada çiçek, bence çiçek ekmişler sanki. Şöyle çiçek gibi bir şeyler böyle. Hadi gelin ot toplamak o tarafa gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle oturma yerleri çok güzel. Burası bize yürüme mesafesi ama güzel burası. Hem gezelim dedik hem ot toplayalım ama ot sanki buralarda biraz piştikleri için yok gibi. Buralarda var sanki birkaç tane. Bakayım bir. Değilmiş ot. İnşallah buluruz. Şöyle.
Niye gelmiyorlar Şevval olanlar? Şöyle çıkalım da ot toplayalım hadi. Hadi yürüyelim gel. Manzara çok güzelmiş. Biz geçen ot toplamaya geldiğimizde bu tarafa geçmedik. O taraftaydık. Ama hiç ot bulamadım he. Söyleyeyim. İnşallah bulurum. Harika temiz havası var. Maske bile takmasan olur burada. Kimse yok şu anda zaten. Ama tabii yine de takalım. Böyle güzel yapmışlar ki parkı şöyle. Aslında bak şöyle tut şunları bir göstereyim. Bak burada çukurlar buldum. Kaç tane göstereyim izleyicilerimize. Aslında var da hep köklerinden şey olmuş bak. Görüyor musun? Çukur bunlar. Ama biçmişler hep köklerini. Keşke biçmeselerdi. Çok güzel büyümüş yoksa burada. Görüyor musun? Hep köklerini, yapraklarını, bunun yaprakları yeniyor. Yaprakları biçmişler. Bak şurada çukur bunlar arkadaşlar. Acı çukur ama çok güzel oluyor. Düştü. Bak şuraya bak. Ağaçların diplerine girmedikleri için bunlar kalmış bak. Ağaçların diplerine giremediği için bak acı çukur diyorlar. Ama çoğunun yapraklarını almışlar.
Hemen geliriz bak. Oradan hemen canlı geliriz.
Şöyle alalım birkaç tane.
Bunlar da ağaçların dibine çim makineleri giremediği için şey yapmışlar. Bak şöyle. Yoksa bunlar da kalmazdı. Aşağı inebileceğiz mi şuradan şuraya mı? Şöyle.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Ottan geldik. Şöyle otlarımızı temizliyoruz. Size göstereyim. Şöyle bu koyun otu. Bilenler mutlaka vardır. Biz yiyoruz bunu. Şu da acı çukur diyoruz. Hafif acı olur. Tazecik yağmur yağmış. Çok güzel olmuşlar. Ama fazla bulamadık. Yeter bize. Yeterlik var şu anda. Bu da koyun otu. Koyun otu var zaten. Bir de çukur bulduk. Acı çukur. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Herkese saygılar, sevgiler. Maskesiz dışarı çıkmayın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu otları tanıyanlar, bilenler vardır mutlaka. Bilenler bize yazsınlar. Bu kadar. Herkese teşekkür ederim. Görüşürüz.